Sabah telefondaki kız bana çıktı demişti dışarıya. Herhalde gelmiştir şimdiye kadar. Heh, çalıyor.
Ya yine arıyor ya. Rabia teyze of! Sen de taktın mı takıyorsun ya. Ya sus artık sus ne olur. Biri duyacak şimdi. Ambulans sireni gibi bu da. Oh be. Sustu sonunda. Ya Rabia teyze de böyle zarıl zarıl aradığına göre Necdet Bey hala bir şey yapmadı anlaşılan. Babam da ortalıklarda yok. Neyse. Şu kabloyu saklayayım da babamı tekrar ararım sonra.
Ah. Oh. Bu ne lan? Tır geçti üstümden sanki. Kaç saattir böyle yatıyorum aga ben ya. Her yanım mahvolmuş. Ah. Of. Of ulan of. İnşallah oh, bu kırılmamıştır. Oh. İyi iyi. Kırık çıkık yok bunda. Bu ne lan? Bir Asuman aramış, bir Necdet aramış. Hiçbirisini de duymadık, iyi mi? Önemli bir şey mi var acaba? Efendim?
Baba, arıyorum arıyorum ulaşamıyorum sana. Allah aşkına neden bakmıyorsun şu telefonlarına ya? Neredesin sen?
Neredeysem neredeyim. Sana ne? Duymamışım işte. Ne aradın bir ton?
Baba, vallahi neler oldu be bilsen. Rabia teyze bugün Kenan Bey'i aradı.
Ne diyorsun sen? He? Kenan kim?
Ya hani ben sana ne kadar zaman evvel söylemiştim ya baba. Kenan, Elif'in babası diye hani zengin iş adamı olan. Hatta her yerde kızı arıyorlardı hani hatırladın mı?
Ya he he. Ee?
E'si var mı daha ne E'si?
Rabia teyze Kenan Bey nasıl bulmuşsa bulmuş. Sabah telefonla evi aradı. Ay, kesin Elif'i söyleyecek baba.
Allah Allah! Kızım sen nereden biliyorsun Rabia karısının o adamı aradığını? Sen ne alakasın ya?
Çünkü Kenan Bey'in evinde çalışıyorum ben.
Nasıl yani? Ne işin var senin o evde?
Necdet Bey istedi. O gönderdi beni çiftliğe. Ajanlık gibi bir şey yapmamı istedi. Öyle görevlendirdi beni diyelim.
Demek o gün bahsettiği iş buydu. Ulan, ulan nasıl olur benim kızıma ajanlık yaptırır bu herif? He? Kimsin lan sen?
Ya neyse ney baba. Ya şimdi bunları düşünmenin sırası değil. Sana diyorum ki Rabia teyze evi aradı. Hem de bir değil iki değil araması ya. Ya ben açmasaydım telefonu ne olacaktı? Bak bu insanlar Elif'i bizim sakladığımızı öğrenirlerse var ya mahvoluruz biz.
Allah Allah. Yahu bu kadının zaten başından beri bizim başımıza iş açacağı belliydi. Peki ne yapacağım ben şimdi?
Baba sen git Elif Rabia teyzeden al. Ben Necdet Bey'e haber verdim zaten, artık çaresine o bakacak.
Demek Necdet şerefsizi deli gibi onun için aramış beni ikide bir ha? Tamam. Tamam şimdi gidiyorum.
Tamam. Bir şey olursa ara beni. O telefonu da duy bir zahmet, tamam mı?
Tamam kızım ya. Tamam. Tamam hadi şimdi ben çıkıyorum hadi. Oo.
Yok yok, bu böyle olmayacak, ben bir daha arayayım. Allah Allah, hiç ses yok. Sabah aradığımda çalıyordu. Ne oldu ki şimdi buna durup dururken? Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Tamam.